They can save this, so don't try. 'Cause this time you crossed the line. 'Cause this time you crossed the line.
Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin.
Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuna ee, Yas Kanlı Yasuo geldi. Şöyle bir Yasuo kostümlerimizi gösterelim. Şu şekilde bir kostüm geldi. Kanlı Yasuo ben de direkt satın aldım. Ee, skill efektlerine falan bakacağız şimdi beraber. Ben bir kulaklık takayım. Mikrofonun sesini de şöyle biraz açtım. Ses deneme. Şu an sesimin çok fazla geliyor olması lazım. Bir kulaklık takayım. Oyunun sesini almasın mikrofon. Karşımda e, Diana mı var? Karşının pikleri bayağı güzel. Şöyle bir kulaklık takalım. Evet. Ses deneme bir iki üç. Şu mikrofonu ben bir türlü ayarlayamadım arkadaş. Masaya mikrofon koyunca sesimizi tam almıyormuş. Şöyle yapalım mesela. Şimdi de her sesi alıyor bak. Her türlü sesi alıyor mikrofon. Sesini çok açtığımız zaman. Şimdi bakalım. <clears throat> Şöyle statikle başlayalım. Mikrofonu şöyle biraz bana doğru yaklaştıracağım. Şu an gayet güzel. Karşımızda Diana var galiba. Ee, supportları Lux, top lane'leri Galio olması lazım. Burayı totemlemişler. Biz de orayı totemleyelim. Şöyle vardım atıyorum. Bende Galio var. Top lane'leri Diana o zaman. Galio'yu döverim. Çok rahat bir şekilde. Şöyle. Sadece farm yapacağım. Beni tanımayanlar için sezon bir e, top üçe kadar Yasuo'da çıkmıştım arkadaşlar. İlk üçe kadar girmiştim. Sonra Lee Sin'e sarıp Yasuo'yu saldım. Ee, yani Lee Sin'e geçtim. Sıralamada da ilk otuz dokuzda mı ne bitirdik Yasuo'da, tam hatırlamıyorum.
Lee Sin'de dokuzuncu bitirmiştik. E, Yasuo oynuyorum. Video ilk defa hani ilk defa videomu izleyenler falan olabilir. Skill efektlerine değinecek olursak gayet güzel. Normal Yasuo'nun e, kırmızı hali gibi düşünün. Ben de zaten Yasuo'nun normal halini seviyorum. Elinde samuray kılıcı olacak. Saçlar uzun ve dalgalanıyor olacak. Coded Yasuo'da ve Battle Boss'ta böyle bir şey yok. Hani onlar biraz daha insana benzemiyorlar. Coded Yasuo iki bin seksen iki bin doksanların Yasuo'su gibi. Elindeki kılıç da samuray kılıcı değil, bir e, Star Wars, Star Wars, Star Wars <laughs> konuşamıyorum. Star Wars'taki şey var ya, ona benziyor böyle. Bu kostüm gayet güzel. Basic Yasuo gibi. Şöyle skill efektlere bakın. Güzel. Gayet hoş. Bu arada arkadaşlar videonun başında bu tür videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Özellikle abone olmanız benim için önemli. Aboneliğinizi bekliyorum. Şöyle kuleye vurmadan. Oğlum o Q nereye gidiyor? Onu yakalayın, slow atsan ona bir şey yap. Şey yap, slow at şunu. Aa, flash attı ya. Neyse, flash'ını almış olduk. Tamam, sıkıntı yok. beş level oldum. Şöyle hemen base'imi atıyorum. Ee, karşımızda Galio vardı değil mi? Bekleyelim şöyle biraz gold. beş yüz gold diyor. Şöyle satın aldık. Devam. Tommy Vercetti baba Yasuo plays'leriyle. Bu arada arkadaşlar oyunu salıyorum. Ayın yirmisi oldu. yirmi üçünde mi yirmi dördünde mi ne teslim edilmesi gereken üç tane dört tane üniversite ödevim var. Hepsi de zor. Oturup üç dört gün boyunca full ödev yapacağım. Zaten bir videoda söylemiştim diye hatırlıyorum. Her gün videolara devam da. Aynı şekilde videolar her gün gelecek. on bir çift sıfırda gelecek. Yarın gelecek olan videoda Katarina videosu. Aklınızda bulunsun. Ping giriyor. Wukong'un ultisiyle ulti atacaktım. Bak ping çıkıyor. Of. Sabır testi oyun. Bu oyun bana sabır testi. Sabır sabır. Mobil veriye geçelim hadi. Mobil veriye geçiyorum, ping oluyor. Wi-Fi'ye geçiyorum, ping oluyor. Gözünü seveyim. Oyun çıkalı altı ay oldu. Artık düzeltin şunları ya. Ya hep ben mekanik hero'ları oynuyorum. Lee Sin oynuyorum, Katarina oynuyorum, Zed oynuyorum, Yasuo oynuyorum. Hepsi mekanik. En ufak ping çıktığında hero sekiyor ya.
Şuraya bak yani hero mal oldu şu an, anladın mı? Hani ben kontrol etmiyorum. Kendi kendine kontrol ediyor. Kafayı yememe ramak kaldı ya. Kaç maçtır. Şuraya bak. Hayvan gibi delay var. Ya ölsün o. Hah öldü. Nasıl öldü lan? Red'e öldü. Güzel güzel.
Kılıcım her geçen gün daha
Ama hala pingim var. Geleceği görerek oynuyorum arkadaşlar. Bir base atayım.
Buradan hemen
Wi-Fi'ye geçelim ya. Ne pingmiş arkadaş. Büyü direnci ayakkabısı alacağım. Mahvolmuş olalım.
Suçlulara uyku haram.
Bayağı damage atıyor olmam lazım aslında. Tamam, öldüremeyeceğimi biliyorum zaten. Dürtmek için yapıyorum. Aa, Jinx ulti attı lan. Jinx güzel görüyor ya, şaka maka. Kalkan da bu şekilde. Kalkanı da görmüş oldunuz. Güzel bir kalkanı var. Bu kostüm hoş ya. Bunu da kullanırız. Şu an bende üç kostüm oldu. Kodalı Yasuo, Battle Boss Yasuo, bir de Kanlı Ay Yasuo. Güzel. Kostümler kullanılır.
Sözcük san.
Yasuo'yu bir de meta'ya soksalar eskisi gibi. Yukarıya bir roam atacağım. <clears throat> Geliyorum yukarıya doğru.
Yolu arıyor.
Evet, onlar bana roam atacakmış. Öldü. Çok iyi.
Suçlulara uyku haram.
Yukarıya yine roam atacağım arkadaşlar. Çünkü adamların tankı yok. Yukarısı benim için free kill. Lux'tır, diğerleridir falan. Şurada bekleyelim. Umarım totemli değildir. Geliyor. Evet, totemli değil. Geliyor.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Güzel. Bir tane bir daha bir daha bir daha bir daha kaldır. Güzel.
Kaçma.
Lulu da güzel ulti atıyor bu arada. <clears throat>
Kılıcım her geçen gün daha
Ya tek sıkıntı tarafı E attığınızda alttaki şey gözükmüyor arkadaşlar. Sırf bu yüzden bu kostümü kullanmayabilirim. E'nin biteceği süreyi anlayamıyorum. Çok kırmızı gözüküyor. Yani gözükmüyor gibi neredeyse. Keseriz bunu kule altıya.
eve giden yolu arıyor.
E bak E atıyorum. Bak mesela şöyle. Gözükmüyor. Bak alttaki şey gözükmüyor. Görüyor musunuz? Ne zaman biteceği anlaşılmıyor.
Adalet
Bir şey göstereyim derken öldük. İyi mi? Yanlışlıkla öldüm. Bir şey gösteriyordum ya. Alev ejderi varken öldük. Neyse.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Tarayıcı alacağım. Heh, aldım. Helal. O da öldü. Çok iyi. At kanka, git penten at bari. Dur, bende flash var. Bir şeyler yapabilirim oraya.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Ah, onu tuttursaydım flash'la dalacaktım ona. Görürler mi flash'la atlarım? Yok. Geri gittiler.
Galio'yu midde iyi dövdük ya. Yengeç var mı? Var. Ping yine çıkıyor. Ekrana yansımıyor ama ben hissediyorum arkadaşlar yürürken delay, delay, delay olduğunu. Güzel.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Bunu kes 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 kes. Lan bir kill de bende kalsın lan. Lan bende kalsın kill. Kalmıyor.
Havalı bir sözlük sarf.
Jinx'in ultisi <laughs> kill Jinx'te kalacak. Jinx'te kalacak kill. <laughs> Renekton alamadı. Bir base atalım.
Kim olduğunu
<clears throat> Çok yanlış girdim lan bu Kong. Bir daha kaldırın, ulti atayım. Ultiye spamlıyorum biri kaldırırsa diye. Aman killer bende kalmasın aman.
Kılıcım her geçen gün
Ölmeyeyim. Ölmedim. Çok iyisin Lulu. Sonunda kill aldım arkadaşlar.
adalet.
Ya kule bir bende kalma, gözünü seveyim. O da öldü lan. Bende kaldı kill. Güzel maçtı arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için bir like atıp abone olmanız benim için yeterli. Kaç K vurduğumuza falan bir bakalım. Şöyle hemen S olmuşuz. on dört K vurmuşuz. A D C'miz yirmi beş K vurmuş. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.